Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. elli tane Weapon Breaker upgrade ettiğim videoyu izleyeceksiniz. Neden böyle bir video yaptım? Birincisi çok fazla upgrade videosu istendiği için. İkincisi de tabii ki de herkesin yapabileceği bir upgrade'i yapmak en güzeli olacaktır. Herkesin ulaşabileceği, herkesin yavaş yavaş nasıl paramızı katlayabileceğimizi göstermek adına küçük bir risk alarak aldığımız bir yöntem. Pazar al sat en güvenli olanıdır. Ko yayınlarında da ben her zaman bunu dile getiriyorum. Pazar al sat en risksiz olanıdır. Küçük küçük upgrade'ler yapmak bir risktir. Her zaman eşyanın yanması, zararı uğratma olasılığı var. Ancak bu riski almak isteyen oyuncular için de ayrıyetten bir video yapıp bunun YouTube kanalımızda raflarda yerini almasını istedim. Neden Weapon Breaker tercih ettim? Birincisi tüm sunucularda Weapon Breaker tercih ediliyor. Bunun nedeni eşyayı farm yapabiliyoruz. Daha önceki Draki videolarımda amacımız neydi? Weapon Breaker düşürmekte. Günde üç sefer girdiğimiz etkinlikte düşürmeye çalışıyoruz. İsteyenler bu şekilde hiç para harcamadan farm yaparak Weapon Breaker elde edebilirler ya da buy açıp Weapon Breaker toplayabilirler. Hiç upgrade yapmadan satabilirsiniz. Üzerine biraz daha fazla bir değer koyup ona göre satabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış ama ben risk almak istiyorum, upgrade yapmak istiyorum diyorsanız upgrade yapabilirsiniz. Ben de işte bu risk almak isteyen oyuncular adına bir video hazırlamak istedim. Weapon Breaker'ın bu kadar değerli olmasının nedeni artık N P C'de satılmamasından kaynaklı. Çünkü geçtiğimiz sene Weapon Breaker N P C'den kaldırıldı. Dropları mobların içine eklendi. Peki hangi mobların içine eklendi? C Z alanındaki, yani Ronarkland haritasında bulunan Troll Warrior mobun içinde, ancak inanılmaz derecede drop oranı çok düşük. Uğraşmaya değmez şahsen. Benim testlerimde yarım saat içerisinde bir tane düşürebildim. Yarım saatte bir tane düşürdüğüm için çok gerek duymuyor oyuncular, bunu da bildikleri için zaten. Genelde Draki içerisine girerler. Çünkü Draki Tower etkinliği içerisinde de Weapon Breaker'ı elde edebiliyoruz. Ben elli tane topladım. Nasıl topladım? Bayağı açtım. bir milyon altı yüzden topladım arkadaşlar. D S sunucusunda oynuyorum bildiğiniz üzere. Bunun maliyet hesaplamalarını videonun sonunda anlatacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden elli tane upgrade'den bakalım kaç tanesi artı altıya geçmiş. Bunu izleyeceksiniz. Ardından maliyet hesaplamasıyla karşınızda olacağım. O zaman şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Videoya geçelim.
Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away. Yeah, like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah. I gone love blind, and ooh yeah, got my heart out, and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old. Won't be walking away, yeah. Girl, you got it going on, I'll be there in a heartbeat. Tell me your favorite song, I'll put it on repeat. I could wait for you forever, through the storms or any weather. Yeah, you're like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah, I gone love blind, and ooh yeah, got my heart out, and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old. Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away, yeah.
Won't be walking away, yeah.
I can feel it somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me. Like chasing ghosts. I know you're out there. It's strange, I know, like chasing ghosts. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere. Patient, waiting unaware. Feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning. I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. It's strange, I know, but I feel like you're here with me. It's like chasing ghosts. I know you're out there.
I know it's strange, I know, but I feel like you're here with me. Like you're here with me. Chasing ghosts. I know you're out there.
You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. <laughs> Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Hey. Always play cool, that's the biggest rule. Yeah. Forget what they doing, keep on. Let's go. I, I've been making loot since like twenty-two. Ask me how I made it right here in the booth. Yeah. I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. Boy, uh, you wanna get in my crew, boy, you can't get in my crew. Me, X L, and Huber, way too fire, fool. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof. You already know what happens when we <laughs> when we link up. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You go.
elli tane Weapon Breaker'dan on dokuz tane Weapon Breaker bastım arkadaşlar. elli tane Weapon Breaker'ı bir milyon altı yüzden aldığımı söylemiştim. Bunun toplam değeri seksen iki buçuk milyon yapıyor arkadaşlar. Tabi Middle Class Upgrade S C'si aldık. Bunun N P C'de satış fiyatı yüz K'dır. yüz beş artı doksan bir artı kırk adet. Toplamda iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı tane Middle Class'ı da yüz ile çarptığımızda yirmi üç nokta altı milyonluk bir değer yapıyor. Toplam maliyetimiz yüz altı milyon yüz K. on dokuz çarpı dokuz. dokuz milyon iki yüz seksen K'ya sattığımızda dokuz milyon bir gelir elde edeceğiz. yüz yetmiş bir milyon bize bir para gelecek. yüz altı milyon bir maliyetimiz vardı. Kazanacağımız para ise yüz yetmiş bir milyon. yüz yetmiş bir milyondan da yüz altı milyonu çıkarttığımızda altmış beş milyonluk bir kar elde ettiğimizi görüyoruz. Böyle böyle küçük küçük upgrade'lerle paramızı küçük küçük katlayabiliriz. Zaman harcarsak biraz, biraz emek verirsek istediğimiz karakterimizi geliştirebiliriz. Damlaya damlaya göl olur derler. O yüzden sabırlıysanız, gerçekten pazar işi zaten bir sabır işidir arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Sabırsız olan birisi pazar yapamaz. Bu açık ve nettir. Eğer kendiniz sabırlıysanız pazar alsat yapabilirsiniz. Eğer riske girmek istiyorum derseniz de bu şekilde upgrade yapabilirsiniz. Weapon Breaker artı altıya basmak daha iyi. Çünkü artı altıdan da alanlar oluyor. Artı yedi geçmesi biraz daha sıkıntılı olduğu için artı altıya daha rahat geçirebiliyoruz. Bu nedenle bu şekilde bir yol izlemek mantıklı olur diye düşünüyorum. Umarım bu video herkese yararlı olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yorumlar yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenenlerin ise kanalıma abone olması beni mutlu edecektir. Desteklerinizden ötürü de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.